Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimizde Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde yarı final heyecanı, Fenerbahçe Beko, Bahçeşehir Koleji. Adriyatik Ligi'nde final heyecanı, Budućnost Podgorica Partizan mücadelesi yer alacak. İki maçı elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayıp tahminlerimden bir ikili kombine oluşturmaya çalışacağım sizlere dostlar. Bu aralar çok sık video atamıyorum. Böyle birer günlük, ikişer günlük aralar zaman zaman oluşabiliyor. Motivasyonumun daha yukarı noktaya çıkması adına yaz döneminde özellikle lokal liglerde playofflar başlamışken daha verimli olabilmem adına sizden ufak bir ricam var. Çok basit. 3 saniyenizi ayırıp kanala abone ol butonuna tıklamanız ve sonrasında videoyu beğen butonuna tıklamanız. Varsa eleştiriniz, öneriniz, tavsiyeniz, şikayetiniz video altına yorum olarak belirtmeniz yönünde. Kendimi geliştirebilmem adına, daha geniş kitlelere yayılabilmem adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum dostlar. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Her beğeni, her abone ol butonuna tık. Özellikle yaz döneminde çok daha yüksek motivasyon demek benim için artık. Haydi gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Budućnost Podgorica Partizan mücadelesiyle başlayalım. Karadağ temsilcisi Budućnost Podgorica yarı finalde Kızıl Yıldız karşısında son saniye üçlüğü ile turlamayı başardı. Serinin ilk maçını evlerinde farklı kazanırken deplasmanda Seferopoulos'un ekibine farklı kaybetmişlerdi. Ama 3. maçta işte ev sahibi avantajını ele almanın gösterdiği avantajı gösterdiler. Evet, devrik bir cümle oldu ama <laughs> zaman zaman olabiliyor dostlar. Avantajını ortaya koydular ve Kızıl Yıldız karşısında 81-78 ile galip gelerek turladılar. Budućnost Podgorica'nın kimlerden ne kadar katkı alabileceği aşağı yukarı belli. Dar rotasyonlu bir takımlar. Wright'ın performansı önemli. Rashid Süleyman yine bu takımda birebirleri oynayan oyuncu. Dış atışı çok yoktur ama orta mesafeleri tehlikelidir Rashid Süleyman'ın. Daha önce ülkemizde de izlediğimiz bir isim. Ayos Konya formasıyla, o zamanki adıyla Ayos Konya Spor formasıyla izlemiştik. Sonrasında Wolves Vilnius yaptı ve Budućnost Podgorica'ya geldi. Fransa Ligi'nde de oynamış bir oyuncu daha önce. Yaşı henüz 31 ama şöyle bir baktığımızda görüntü olarak böyle çok yaşlı gibi görünüyor Rashid Süleyman. Sahada sanki <laughs> bir 40 yaşında adam var gibi görünüyor onu izlerken. Ama çok önemli bir oyuncu tabii ki Budućnost Podgorica açısından. Yogi Ferrell ve Alenomic'te değinebileceğimiz diğer isimler Budućnost Podgorica'da kadroda.
Şimdi Partizan cephesinden bakacak olursak Partizan da Dubai karşısında nefesleri kesen bir seri oynadı. İlk maçı farklı kazandılar. İkinci maçta Dubai onlara diş geçirmeyi başardı ama serinin son maçında belirleyici maçta Partizan ilk yarıda zorlansa da maçı 114-97 ile kazanmayı bildi. Partizan'ın ana rotasyonundaki 8 oyuncunun tamamı çift taneli skor katkısı verdi Dubai karşısında. Pokusevski ve Isaiah Mike zaten birer dakika süre almışlardı. Bu oyunculardan Mike hiç şut kullanamadı. Pokusevski'nin de tek denemesi isabetli olmamıştı. Ama diğer ana rotasyondaki 10 dakikanın üzerinde seri alan 8 oyuncu da çift taneli skor katkısı verdi. Obradovic'in ekibinde rotasyon daha geniş. Tabi normal sezonu iki takım da 26 galibiyetle tamamladı ama Budućnost Podgorica bitime 4 hafta kala Partizan'a karşı aldığı galibiyet ile ev sahibi avantajını normal sezonu lider tamamlayarak zaten ele aldığını göstermişti. Onlar otoriteler Kızıl Yıldız karşısında elenir gözüyle bakıyordu ama Budućnost buradan da turlamayı başardı. Mega karşısındaki seride net geçmişlerdi zaten. Kızıl Yıldız'da geçerek adlarını finale yazdırdılar ama buralar biraz daha tecrübe işidir. Željko Obradovic'in ekibi bence ilk maçta bu avantajı geri alabilecek potansiyelde. Ben bu karşılaşmada Partizan tarafındayım. 4.5 handikap, 3.5 handikaplardan maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Partizan kazanırsa da benim için sürpriz olmaz. Devam edelim. Fenerbahçe Beko Bahçeşehir Koleji ile karşı karşıya geliyor. Euroleague'de zafer sarhoşu olan Fenerbahçe, Türk Telekom serisinde epey zorlandı. Aslında serinin ilk maçında konsantrasyon problemi yaşamayacaklar gibi görünse de Ankara'da oynanan maçta Wade Baldwin bitime 1 saniye kala 2 serbest atışın birini atsa kazanacaklardı, seri bitecekti. Baldwin 2'de 0 attı. Seri İstanbul'a taşındı uzatma sonunda, orada da müthiş bir rekabet vardı. Türk Telekom son 3 dakikaya kadar Fenerbahçe'yi çok net bir şekilde kafa tuttu. Özellikle Makundu'nun performansı yine çok kader belirleyiciydi. Tepeden potaya ataklarla savunmayı delmeyi başarmıştı ki Fenerbahçe bu maçta 43 serbest atış kullanırken Türk Telekom 14 kez çizgiye gidebilmişti. Maçtaki temel faktör ve hakemlerin eleştirilmesindeki temel faktör aslında buydu. Tabii ben bir Fenerbahçeliyim ama düdükler biraz daha hani Fenerbahçe lehine kolay çalındı diyebiliriz aslında. Erdemcan isyanında biraz haklı olabilir, Angola isyanında biraz haklı olabilir diye düşünüyorum. Öyle ya da böyle ama kazanan her zaman haklıdır temelde. Fenerbahçe'yi kutlamak, tebrik etmek gerek. Onlar da Euroleague şampiyonu sonuçta. Evet, şimdi Bahçeşehir Koleji ise Tofaş karşısında 1-0 geriye düştüğü seriyi 2-1 kazanmayı bildi. Onlar da mucizevi bir şekilde aslında uzatmaya taşınan karşılaşmada uzatmada tur biletini almışlardı, galibiyeti almışlardı serinin 3. maçında.
Geriye düşen takımlardan çeyrek finalde sadece Bahçeşehir Koleji geri dönüp tur atlama başarısı göstermişti ki Reed'in de müthiş bir performansı vardı. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde normal sezonun MVP'si Reed. Tofaş'la bu sezon iyi işler başardı gerçekten. Fenerbahçe'nin yine savunmada zaman zaman zaafları olabileceğini düşünüyorum ben bu karşılaşmada. Motivasyon anlamında, konsantrasyon anlamında Türk Telekom serisinden daha üst düzey noktada olacaklardır ama tabii ki bir final serisi sertliğinde oynamayacaklardır burayı diye düşünüyorum. Khem Birch de bu arada Derya Yannier açıkladı. Sakatlığı nedeniyle Türk Telekom serisinde bulunmamış son iki maçta. Bu yüzden iki uzunlu sisteme dönmüş Fenerbahçe, Beko ve Makundu da biraz Khem Birch'ün yokluğunda delici özelliğiyle dikkat çekmişti. Bahçeşehir Koleji'nde bunları yapabilecek Odiase var ama ne kadar bunları yansıtabilirler? Sezon boyunca Odiase'nin performansı çok da iç açıcı değildi. Tyler Cavanaugh performansıyla takımı yukarılara çeken isimlerdendi. İşte Furkan Korkmaz çok eleştirildi ama son iki maçları iyi basketbol oynuyor. Yiğidi öldürün hakkını verin. Furkan Korkmaz biraz daha toparlanmış gibi görünüyor son dönemde. Tabii milli takımımız için de onun performansı önemli ama şu anda bence Berk Uğurlu mesela son milli pencerede milli takıma çağrılmayan isimlerdendi. Furkan Korkmaz'dansa milli takıma çağrılmayı daha çok hak ediyor. Bunu söylesek yeridir. Ben bu maçta iki takımın da skor potansiyelini yüksek görüyorum. Muhtemelen 155-156'larda bir barem açılacaktır diye düşünüyorum ve bu baremlerden üste gidecek bir karşılaşma bekliyorum. 160 sayılara kadar gidebilecek bir karşılaşma bekliyorum. Dahası da olabilir mi? Olabilir. Açılacak en düşük baremden üst tercihi ön planda denenebilir dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.